Anne anne çok korkuyorum.
Neden korkuyorsun anneciğim?
Bir tane hayvan bahçesinden maymun gelmiş.
Maymun mu?
Korkuyorum. Evet. Biz biz park biz parkta oynuyorken.
Ne? Nerede gördün maymunu? Evet.
E, maymun maymun hem de neredeydi biliyor musun? Biz asansöre bindik.
Nerede?
Birden baktım ki maymun içeri, içeri, içerisinde.
Asansörün içine mi girmiş maymun?
Evet. Ka, kap, kap, kapıyı kapıyı kırmış.
Anneciğim o binaya nasıl girecek ki? Evin içine nasıl girsin? İnanmıyorum ya.
Ama düğmesi de vardı, onu onu parçalamış.
Ya evimize de gelirse Ceren, asansör en son bizim katta duruyor.
Tık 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 tık. Anne kapıyı çalıyor.
Tık tık kapıyı mı çalıyor?
Tık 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 tık. Aa!
<laughs> Sen ağzında yapıyor olmayasın.
Hayır, hayır, hayır.
Emin misin? Bir bakalım.
Tık tık tık.
Mehmet nerede peki? Sen Mehmet'in nerede olduğunu söylemedin bana. Yoksa o parkta mı kaldı?
Maymun, maymun kaçırdı.
Maymun onu nasıl kaçırsın? Gel bir bakalım kapının önünde var mı maymun?
Kaçırabilir.
Hani anneciğim yoktur.
Asansöre gel bakalım.
Asansöre mi? Asansörün yanındaysa oraya gitmemeliyiz. Gel içeriye gel. Oraya gitmeyelim. Sen bakmaya mı gidiyorsun? Hadi git bakalım. Sessiz ol ama. Sessiz sessiz. Orada mı? Bir bakalım. Ah, Ceren. Orada anneciğim.
Anne şimdi ben, anne, anne şimdi gidiyorum.
Oynuyor. Hayır gel buraya gel. Senin yanına da gelir, görmezsin seni. Bakayım hala oynuyor. Sessiz sessiz çabuk buraya gel.
Şimdi ben asansöre basacağım. Onun sesini duyacağım.
Onu hadi gel yavaşça asansörü açalım. Biner aşağı iner değil mi? Hadi gel sessizce gidelim. Gel gel gel.
Bekleyelim bir asansör gelsin, biz bunu gönderelim. Sessiz ol ama.
Tamam.
Asansörü açık görünce biner bence, değil mi? Neredeydi bu? Evet burada. Bir çabuk asansöre hemen bunu bindirelim, asansöre gitsin. Ceren asansöre bindi gitti. Hadi gidebiliriz. Korkmaya gerek kalmadı bence. Hadi basma asansöre, geri çıkar. Hayır bak gitti, aç gelmez ki, gitti aşağıya, gel çabuk gel. Ceren gel çabuk gidelim. Yok anneciğim, yok o gelemez. Onu kapattık biz, asansörle gönderdik, nasıl gelsin, gel hadi. Gel biz içeriye girelim. Ama Mehmet yok. Mehmet yok. Kapıyı kapat çabuk, sen kapıyı açık bıraktın bak, kapatman gerekiyor hadi.
Ay gelmez.
Acaba aşağıya indim bir bakalım gel. Acaba balkona çıktı mı dersin?
Gidiyoruz.
Balkonda yok, dışarıda mı acaba?
İnşallah.
Ceren. <laughs> Ya bu maymun bizim evimize niye gelmiş Ceren ya?
Park, parkta salıncakta sallanıyor.
Onun yüzüne bak, parktan korktunuz geldiniz, bak dışarıda oynuyor Ceren. Görüyor musun bak ağaçların yanında.
Birileri de parkta.
Efendim?
Birileri de parkta.
Evet parkta oynuyorlar. Ama bu hala buradan inşallah Ceren çocuklar görmez ya.
Evet.
Eğer çocuklar görürse korkarlar değil mi? <gasps> Çok korkarlar.
Ama baksana. Bak birileri gördü şimdi.
Gitti mi acaba? Bakalım.
Anne birileri.
Aa, bak güneş diye gölgeye geçmiş. Bak Ceren gölgede oynuyor bu sefer.
Bu sefer köprüye dönüyor.
Yaramaz ya.
Ya sabır.
İnşallah bizim balkona gelmez Ceren.
Hı?
Ya balkonumuza gelirse? Korktun mu?
Anne.
Mehmet yok, Mehmet. Bir Mehmet'e biz Mehmet'e bakmadık. Mehmet neredesin?
Buradayım.
Ah, neredesin? Aa, Mehmet buradaymış.
Video çekiyordum.
Mehmet kendi kendine video çekiyormuş Ceren. Mehmet sen maymunu gördün mü?
Ben maymunu görmedim, ne oldu ki?
Görmedin mi sen, evimize geliyordu, onu asansöre bindirdik, aşağıya gönderdik. Şimdi de nerede biliyor musun? Dışarıda.
Nasıl yani?
Gel bakalım bir duruyor mu hala?
Bakıyor.
Gel bakalım gel.
Anne bak.
Bakalım gelin hadi. Aa, aa, aa. Bu kocaman olmuş Ceren, bina kadar. Görüyor musunuz? Bakın.
Bakayım.
Orada binanın yanında dans ediyor.
Kocaman.
Bak bak bak.
Koskocaman.
Parkınız da burada, ya parka giderse?
Anne. Anne. Parka giderse bütün parkı yıkacak.
Evet, bütün parkı yıkar.
Peki nasıl?
Ya eve gelirse sizin camdan görükmemeniz gerekiyor.
Nasıl?
Bizim burada olduğumuzu gör. Hadi gel hadi. Ya bir de boyu yetmeyen neye çıkmış, boyu yetmediği için.
Anne. Anne.
<laughs>
Anne. Maymun kendi kendine küçülür, bizim evimize gelebilir değil mi?
Evet gelebilir tabii ki de, bakayım. Aa gitmiş şimdi. Gitmiş mi?
Bay bay.
Yok ya, bu sefer de küçülmüş.
Gidip bakacak mıyız anne?
Hayır anneciğim, o gitmeden parka gidemeyiz bence. Bakalım parkta kimse var mı?
Evet çocuklar var. Hadi gel, bu camdan baktığımızı görmesin Ceren, camı kapatalım. Hadi bak bebeklerini de alır. Burada bak bebeklerin oturuyor. Hadi gel camı kapatalım.
Ya sen orada oturma demedim mi ben sana?
Seni bakayım gitmiş mi? Aa gitmiş ya bu şaşkın. Aa bak orada. Bak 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 ağacın yanında çocuklar da, İnşallah çocukları görmez. Ya bu muzdan bu maymun ne istiyor olabilir? Bence muz istiyor. Ama muz yok.
Muz yok bizde.
Camı kapatalım çok bizi görmesin.
Anne. Anne. Anne.
Yoksa yoksa bizim eve gelecek muz isteyecek.
Kapat çabuk kapat. Evet bebeklerini alır.
Anne. Anne. Ama o anne ama maymunlar muz sever.
Kapat çabuk bizi görmesin. Efendim. Maymunlar evet haklısın, muz sever ama bizde muz yok.
Muz yok. Yoksa bizim
Anne küçük, küçücük yavrular bile muz sever.
Evet ya.
Ben onu kucağıma bile atayım.
Hadi gelin gidelim. Ne yapıyorsun? Onlar niye dağıttın? Bebeğini mi alacaksın? Hadi gel.
nereye gidecek? Nereye?
Ceren o bebeğinin adı ne senin?
Çilek.
Ne adı?
Çilek.
Evet biliyor musun Mehmet Ceren? Ceren Mehmet dişlerine bakayım. <laughs> Mehmet'in iki dişi düştü.
Anne iki, iki, iki tane dişi düştü.
Evet çünkü Mehmet yedi yaşını geçtiği için dişleri düştü. Bir bakalım parktan gitti mi acaba, ne dersiniz?
Bence gitti.
Bence de gitti. Korkar çünkü burada çocuklar olduğu için.
Bakayım döveyim ha.
Dur bakayım. Yok hiçbir yerde yok. Acaba şu kapalı yerin altına mı saklandı?
Ya da anne bak şu binanın arkasına saklanmıştır.
Olabilir. Ama kocaman maymun Mehmet saklansa görürdük bence, değil mi?
Ben bakıyorum.
Evet.
Ben burada bakıyorum.
Bakayım. Ay çileğin aşağı düşer, yapma öyle.
Bakıyor bakıyor.
O da mı bakıyor maymun var mı diye. Şöyle oturt o zaman. Şöyle. Böyle baksın. Tut bakalım. Tut baksın hadi. Duruyor mu acaba? Düşer öyle aşağıya düşer. <laughs> Düşer aşağıya düşer çilek. Dur bir.
Çilek gel buraya.
Şöyle tut.
Gummada gummada gummada.
Hadi gel oyna.
Şey atayım mı?
Hayır anneciğim. Buraya otursun bu. Buraya otursun. Maymun geliyor mu diye baksın bu çilek, tamam mı? Böyle baksın. Evet. Hadi siz de bakın. Hadi be, çilek de baksın, siz de gelin. Burada hep beraber bakalım maymun gelecek mi acaba? Değil mi?
Bu.
Çileğe dikkat edin bakalım buralarda bir yerlerde mi acaba? Aa gelmeyecek galiba maymun.
Çilek aşağı. Bu.
Çilek de bakıyor ama kimse gelmiyor. Hadi o zaman içeriye gidelim.
Hayır.
Maymun gelmiyor. Maymun bekleyemeyiz burada akşama kadar ki. Değil mi?
Evet.
Bakalım bakalım hiçbir yerde yok. Nereye götürdün çileği? Gel buraya. Hadi gel. Gel. Hadi gidelim o zaman. Maymun.
Anne.
Efendim.
Bebeğim aşağı düştü.
Şaka yapıyorsun bakayım.
Hayır.
Duruyor arkanda Çilek. Niye yalan söylüyorsun?
Hayır, çilek durmuyor.
Evet. Hayır Mehmet öyle yapma, düşersin. Geç bu tarafa.
Bu ya.
Bu maymun hayvanat bahçesinden kaçmış biliyor musunuz?
Evet, kapısı açık kaldı.
Bu hayvan bahçesine koşa koşa kaçmış bizim evimize gelmiş.
Sen yoktun, Ceren geldi. Asansörde maymun var dedi. Çok korktum.
Gerçekten.
Evet.
Ben de çok korktum. Anne, salıncakta sallanayım mı?
Efendim. Hayır anneciğim, güneş şimdi. Hava çok sıcak olduğu için güneş geçebilir. Hava çok güneş anneciğim, parka çıkamazsınız.
Ya.
Çilekle beraber bakalım. <gasps> Ne yapıyorsun? Hayır hayır tut. <gasps> İnanmıyorum. <laughs> Bebek gitti. Koş bebeğini al da gel koş. Hayır öyle değil, öyle değil. Ceren öyle değil. Düş. Aşağı in çabuk. Ağlama hadi bebeğini al da gel. Hadi. Üzülme anneciğim bebeğin. Mehmet'le beraber git al da gel hadi. Mehmet koş bebeği al da gel. Bak Mehmet gitti, ağlama. Aa, bak bebek aşağıda. Tamam niye ağlıyorsun? Bebeğini alıp gelecek. Ayağın mı acıdı? Tamam ağlama tamam. Bak bebeğin orada düşmüş. Sen mi bakacaksın, gel bak. Ağlama hadi ağlama. Bak orada duruyor, gördün mü?
Nerede?
Bak aşağıda duruyor. Ağlama şimdi Mehmet alıp gelecek. <laughs> Hadi gel. <laughs> Gördün mü bebeğini? Bir şey olmamış aşağıda. Sana dikkat et dedim. Gitti mi Mehmet acaba?
Anne bak, ben bakacağım.
Aa, bak bak Mehmet.
Ben bakacağım Mehmet'e.
Bak. Bak aldı. Hadi gel anneciğim al da gel.
Anne ben bakacağım.
Bak Mehmet aldı geliyor. Hadi ağlama gel. Hadi gel kapıda tutalım Mehmet'i. Hadi gel kapıda bekleyelim. Şaşkın ya bu kız, bebeğini atıyor. Sonra da ağlıyor. Kapıyı niye kilitliyorsun? Mehmet gelecek, kapıyı neden kilitliyorsun?
Gelmesin.
Neden? E bebeğini getirecek ama.
Anne Mehmet ayağını itti. Gelmesin.
Ayağıyla mı gitti bebeği?
Evet.
Hayır Ceren gitmedi. Niye böyle diyorsun ama? Bak getiriyor. O zaman Çilek'le Mehmet kapıda kalsınlar. Bebeğin de kapıda kalacak. Mehmet kalırsa o da kalır. Aç kapıyı. Kilitledin mi?
Ay aç.
Açalım bir getirsin bakalım. Gel buraya gel. <laughs> Evet bak.
Anne beni aşağıdan geldi mi?
Evet gördüm. Bak Çileğin geldi. Ceren çok ağladı. Çilek aşağıya düştü diye. Gelin hadi.